Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, evet gene Among Us'tayız arkadaşlar. Evet, bugün Among Us'a girip video çekeceğiz arkadaşlar. Evet, çünkü video biraz şey olmuş arkadaşlar, gerçekten e, kusura bakmayın artık arkadaşlar, videolarımı montajlayabileceğim ve kapak fotoğrafı inşallah koyabileceğim. Evet, Find Game diyoruz. Adımız neydi bizim? Adımız Mehmet K. Tamam abi, böyle olur. Abi, ben buna giriyorum. Hayır, ben dur birli katile girmeyeceğim. İkili mi? Ne kapı? Ya ne oluyor? Bir giremedik be. Ve evet, girdik arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah ben katil olmam. <laughs> İnşallah ölürüm. Neyse arkadaşlar, evet hemen şöyle dolaşalım. Nasıl hızı bir bakalım. Hızı iyi, iyi aynen. Biraz daha yavaş olsaymış daha iyi olacakmış. Ve evet, beş dakika var. Şiş. Abi bu ne, ben olup duruyorum. Arkadaşlar bu ne, ben olup duruyorum ya. Havle ve la kuvvete. Arkadaşlar artık bıktım olmaktan imposter, imposter. Arkadaşlar şunu mu öldürsem? Abi bu katil mi la? Uzaklaş. Abi bakın, görev gibi yapacağım. Abi ben kimi arkadaşlar? Dünkü videoda maalesef bir adam öldürdüm ve beni attılar ama bu sefer atamayacağız. Aha, internet mi kastı derdim. Abi bunu kill mi yapsam? Hayır tabii ki de. Biraz sabotajcık yapak ya. Elektriği kesek. Ay yanlışa tıkladım. Her şeyi kapat abi. Kapa kapa kapa. Allah yardım edin. <laughs> Abi bu ne ya? Kendimi kilitledim. <laughs> Abi. Ah! Ah! Lan! <laughs> Kim katil? Kim katil abi? Belli ettim kendimi. Elektrik. Abi bu mu bizim? Bizim Lex'ta bu. Ben Leha mı kestim abi? Abi kimse bir şey yazmıyor. Geç en iyisi.
Abi bana oy vermeyin ha. Orange, electrical. Yalan. Yalan oğlum ya. İnşallah bana oğlum bana oy vermediler zaten, merak etmeyin. Atılmıyorum. iki iki abi. Atılmıyorum. Oğlum ya yalan söylüyor bunlar. Arkadaşlar bakın ne yapacağız biliyor musun? Görev yapıyormuş gibi. Onu biz öldürmedik. Şöyle bakın, sabotaj. Lan ne basıp duruyorsun ya? Ay bu bizi spa at. Oğlum geç. Abi çoğu kişi bana mı oy verdi gene? Vallahi ben değildim ya. Yalan. Oğlum ya. Ben değilim lan. Abi bana oy verdiyse. Abi şeyden Kali'den ben atılmıyorum. Oğlum. Oğlum bu var ya kaşınıyor var ya ki şikayet etmek istiyor, anladın mı? Ama bence yapamaz gibime geliyor benim. Oğlum basıp durma bak kaş... Ya abi ne basıp duruyorsun? Değilim işte. Kimdi lan bu? Ver oğlum buna. Ver, sensin. Sensin. Red oğlum. Red. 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 Red electrical. Elektrik. <laughs> Lan oğlum ne diyorum ben? Beni mi attılar? Heh. Uf, oğlum vay bakın. Bu beni gördü ya hani böyle geçerken. Gene bas oğlum. Abi ne oldu az önce? Da bana oy vermeyin. Vallahi yalan. Orange değil. Orange değil. Orange. Abi benim at. Kime oy verdiler abi? Oyun mu çöktü? Ne oldu? Gözünü seveyim. Oyunu çökerttiler. Ah. Abi sen basıp duruyorsun anca ya. Arkadaşlar mikro şey çıktı. Yanlışlıkla kulaklık. Hemen takayım. Aa, atıldı. Atıldı. Abi katiller kazanıyor. Uf. <laughs> Ulu yes be arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Abi ben bu videoyu eğlendiremedim ki sizi. Arkadaşlar abi bir Brawl Stars maçına mı girsek diyeceğim de. Arkadaşlar inşallah bu videoyu montajlamaya çalışırım. Ee, elimden geldiğine kadar. Ben bir montaj uygulaması denedim, yükledim. Hadi al, hadi bakalım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone ol buton çok basit. Hemen kıpkırmızı parlıyor orada sağda. Görüşürüz arkadaşlar. Abi eğlendiremedim ben.